Otomobille özel halk otobüsü çarpıştı. Kazanın etkisiyle savrulan otobüs gelinlik mağazasına daldı.
Gel gel, bir şey yok teyze.
Otobüs daldı içeriye vitrinden. Kala kaldım böyle.
Şoku uzun süre atlatamadı çünkü kaza yapan otobüs mağazasının içine daldı.
Ben tam şuradaydım.
Sedye bu tarafta, sedye burada. Ha.
Sedye burada.
Bursa'da iddiaya göre kırmızı ışıkta geçen otomobil kavşakta özel halk otobüsüyle çarpıştı.
İşte bu karşıdan geliyordu arabalar. Bu da buradan kırmızıda geçti. Yani
Kim buraydı bayağı?
Çarpışmanın etkisiyle otobüs cadde üzerindeki gelinlik mağazasına daldı. İş yeri sahibi kadın neye uğradığını şaşırdı.
Şu otobüs binadan çıktı. İçeriye daldı.
Ağlama, ağlama.
Sinirlerim bozuk şu an.
Otomobildeki yaşlı çiftle otobüsteki 5 yolcu yaralanmıştı.
Bir şey yok teyze. Sen gel böyle.
Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Dükkan darmadumandı. Kazanın ardından hasar gören bu kolon bambaşka bir endişe yarattı.